İlk defa birine tutulduğumda kelimelere dökemiyorum hislerimi. İçim içimi kemiriyor, kalbimde yangınlar. Kendi kendimi yiyorum. Ama ağzımı açıp sana iki kelime edemiyorum. Saçma sapan bahaneler bulup sana yazasım geliyor bazen. Bazen de yazıyorum. Ama seni sıkmaktan, bunaltmaktan da ölesiye korkuyorum. Biliyorum çünkü kendimi. Sevdim mi abartı abartı severim ben. Bunala bunala giderler en sonunda benden. Sen de gidersin diye ödüm kopuyor. Bu yüzden sana gel diyemiyorum. Seni kaybetmekten korktuğum için gelmeni de istemiyorum. Gelirsen gidersin. Beni parça parça edersin. Daha öncekiler gibi beni üzersin diye korkuyorum. Gitmenden korkuma sana gel yerleş hayatımın orta yerine diyemiyorum. Halbuki tam kalbimin ortasında koca bir imparatorluğa sahipsin sen. Ama gel gör ki hayatıma da gel gir diyemiyorum. Gelip kalbime giren kırıp döküp gidiyor çünkü biliyorum. Ya bir gün sen de öyle yaparsan? Gelmediğin zaman öyle mi halbuki? Hep gelebilir diye bir umut var. Ama gelirsen de gidersin diye koca bir tehdit var gözümün önünde. Eğer hayatıma girip diğerleri gibi yaparsan onlardan ne farkın kalır? Ben istiyorum ki hep farklı kal benim hayatımda. Eğer geleceksen de şüpheleri kaldır kafamdan da kafandan da. At hepsini savur. Hiçbir tehdit unsuru kalmasın aklımızda. Eğer geleceksen öyle bir gel ki sıkıca sarılayım boynuna. Diyebileyim ki işte bu adam benim ömrümün sonuna kadar hayatımda. Öyle bir gel ki kalbim bayram yerine dönsün. Öyle bir gel ki hiç gitmeyeceğinden adım kadar emin olayım. Sen öyle bir gel ki kalbimin saraylarını açayım sana. Öyle bir gel ki yatıp kalkıp şükredeyim varlığına. Öyle bir gel ki, öyle bir gel.